Babaannemin adaya veda etmeden bir saat önceki görüntüleri geliyor ekrana. En son bahçemizde biber topladık beraber. Yaklaşık 3 ay boyunca zorlu mücadeleler verdik. Erişte kestik, kömbe yaptık, yufka ettik. Bir yandan da cevizlerimizi çırpıp topladık. Kışlık melemen, turşu, ev işleri ve en önemlisi de gülcacı ve kabak yemeğiydi tabi. Adada mücadelemizi verdik. Kömürlüğün yapılmasını çok istiyordu. Çok şükür kömürlüğümüzü de yaptırdık. Ve artık Ankara'ya gitme vakti geldi dedi. Ve adaya veda eden isimlerden oldu. Babaannemin hakkı ödenmez. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ömrüm olursa inşallah seneye geleceğim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz dedi. Allah hayırlı ve uzun ömürler versin kendisine.